Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Berk abiyle CS 1.6 oynuyoruz. Merhaba Berk abi.
Merhaba.
Bir de kayıt alıyor mu diye merak ettim. Alıyor, tamam. AWP'de pek iyi değilim. Bir de pingim var üstüne.
Sanki biz e-sporcuyuz.
Bak sen beni vurmasaydın ben seni vuruyordum.
Ben de daha yeni açtım.
Bir heyecan geldi ya. Sebepsiz yere.
Sen bir sustun bro. Video dışı konuşuyor. Arkadaşlar video dışı kendine çok güveniyor. Konuşuyor.
Evet, 1-1 oldu.
Ha?
Arkadaşlar pingime bakın, pingime. Yüzün altına inmiyor.
Sen
Abi sen niye ben yukarıdasın ya? Sen bana şekilli vuruş atmaya çalışıyorsun değil mi videomda? Yani ben AWP oynayamıyorum diye bana şekilli vuruş atacaksın değil mi?
yok işte sana
Bundan sonra taarruz da atarız Berk abi.
rezil et.
O zaman da görürüm seni.
Okey görüşürüz.
Neredesin lan, aşağıda mısın?
Arkasında değil.
Ha, gördüm. Ben kötü AWP oynadığım için arkadaşlar maalesef vuramıyorum. Bir de pingim yüzün altına inmiyor cidden. Bak pingim yüzün altına inmediği için vuramıyorum. Bu arada Berk abi kaç like gelsin?
20.
2 2. 2 like gelirse taarruz maçı da atacağız.
Satacağız.
Kaç kaç ama 3-3 hep beraber gidiyoruz ha. Bir heyecan bastı bana.
Abi geçti.
Yani kötü oynasam da biraz AWP'yi.
Evet. Bir de kötü oynuyor.
Kötü oynuyorum. Köprüyü kırma ama.
Ya. Bir de ben daha yeni başladım.
Aynen, Berk abi başladı zaten bir ay falan oldu galiba değil mi?
Kötü oynuyor. Ne bir ay. Bir hafta önce.
Bu arada Berk abi Deagle yok. Deagle yok. Deagle yok. Deagle yok.
Var var.
Ben de çekerdim o zaman. Ben sadece AWP VS'si diye gördüm yani orada. Ben burada Deagle çekiyorsunuz Deagle. Ya Berk abi bak ölmüyorum. Ya hayır. Bak ben dedim AWP'yi kötü oynuyorum diye.
Şöyle de mesela uzaktan vuruşum.
Ay nasıl değmedi o? Videodakiler görmüş, eğimi tam kafana tuttum. Kör olanlar artı bir.
Sıkma.
Ay vursaydım. Lan vurma vurma. Kutu arkası sıkıyor adam ya. Ya hayır oğlum, pingim var benim. Bak pingim olmasa daha güzel şeyler ortaya çıkartacağım.
Şu an
Atla aşağıya bakayım. Hadi. Heh. Gel. Oh. Ya ama ben AP oynarken sen deagle çekiyorsun ya.
99 99. Arkadaşlar bakmayın böyle iyi oynadım. Kayıt dışında bot gibi oynuyor. Kayıt.
Berk abi senin taarruz VS'sine de bekliyorum. Bu arada Berk abi kaçta bitsin?
Kaç kaç?
9-4 şu an. 15'te bitsin ya.
5'te bizim uzak. İyi olduğunu da görmüş oluruz.
Bak sen vursan var ya o vuruşu sana değiyor. Ben vurunca değmiyor ya.
Ah be, çok az zaten.
Aynen 81 vurdum. Yok mu bir 31 vurmamız?
Buradan şu an
Ben bu arada körüm arkadaşlar, ben görmüyorum. Ya. <laughs> Allah. Video kaç dakika oldu? 5 dakika olmuş daha. Ay. Ya Berk abi. <laughs>
yani bunlar kilo olarak sana sayılmıyor farkındaysan. 10'a 5 şu an. Öyle iyi de oldun.
Ya ama bu benim videom, küfür etmeyeceğim.
Böyle efsane vuruşların devamını gelmesi istiyorsanız like.
Pingim düştü la.
Benle böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız like. Sürekli like. Like önemli.
Ben boncuk atıyorum arkadaşlar.
Barutunu az koymuşlar ona.
<laughs>
Son iki kill.
Hatta video kısa olursa biraz daha şey yapalım. Taarruz da yapalım bundan sonra. Video kısa olursa.
Yok, yok, video kısa olmaz. İkinci video.
Acaba video yapma. <laughs> Bak vuracak beni. Ha, vuramadı. Bundan sonra kill yok deyip buraya ölmem yok mu?
Son iki.
Ha, son bir şey. Pusmam lazım. Ölmemem lazım.
Son videoda rezil olman yok mu? Oradan bir vuruş.
Şu an yaptım belki havadan vuruşu.
Hadi oğlum sen zaten 8'in daha varsa.
Ha, ben ping yüzünden kaybettim ya. Oha, az önce ikimizin de pingi aynıydı. İkimizinki de 43'te kaldı. İyi vuramadı.
Ama
9.
birazcık sayı ver. Böyle bir kill alacağım.
Var o bir kill almaman için var ya. Neleri feda ederim. Kaçma lan. Ben körüm bu arada arkadaşlar. Ben sıkamıyorum. O benim sıktığım mermi zaten ebes. Bu benim videom.
Sen
Atlarken vurma. Atlarken vurma. Aa, 40 vurdum.
son kill'i niye alamadın?
Oo, aa, mermi bitti.
Ben de öldüm ama.
Neredesin? Ha, aşağıdaymışsın. Aşağıdaymışsın. Lan neredesin? <laughs> Bu arada arkadaşlar yoruma gülüşünü seveyim yazanları.
Bir kill var.
Aa, biri katıldı. Olsun. Olsun.
Tamam zaten son vuruş.
Aynen son.
Ya oğlum bırak, bu beni öldürüyor ama.
Aa, Berkay video 9 dakika oldu, ne yapayım?
Tamam lan son bir dakikada bulmamız lazım.
Aa, öldüm. Hadi bu sayılıyor. Hadi ben öldüm.
Ben zaten
Evet arkadaşlar video burada bitirmek zorunda kaldım.
yok sayılmaz.
İnşallah video çekilmiştir. Amin. Görüşürüz.